Diş apsesini yok etmenin yolu tahmin edilenin aksine antibiyotik değildir. Çünkü o noktada apseye neden olan etkeni yok etmediğiniz müddetçe apseyi maalesef ancak ve ancak baskılarsınız. Antibiyotik kullanmak o bölgedeki akut enfeksiyonu baskılamaya yarar. Fakat siz etkeni uzaklaştırmadığınız müddetçe en küçük bir fırsatta tekrar durum alevlenecektir. Bu noktada etkenler arasında neler bulunabilir? Bir çürük diş kökü, kalmış olan bir yarım tedavi veya farklı bir kistik oluşum apseye neden olan en sık etkenlerden biridir. Tabii bunun analizini mutlaka ama mutlaka diş hekimlerinin yapması ve buna uygun olarak tedavinizi sürdürmesi gereklidir. Eğer bilinçsiz şekilde, kontrolsüz şekilde antibiyotik kullanımına devam eder isek bilin ki o noktada ya apse kronik hale gelecek ve çok ciddi miktarda kemik yıkımına neden olacaktır ve bunun tedavisi ve telafisi uzun vadede çok zor ve çok maliyetli olacaktır. Ya da probleminiz kronikleşip daha büyük, daha farklı sıkıntılara neden olacaktır. Sizlere tavsiyemiz herhangi bir apseleşme durumunda mutlaka ama mutlaka uzman bir diş hekimine kontrol olmanız ve probleme uygun yönde tedavi olmanızda fayda vardır. Antibiyotik kullanmak tedavi değildir.